Mekke o kadar isyan etmişti ki, Mekke o kadar büyük bir kibre kapılmıştı ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi ve ona iman edenleri yeryüzü coğrafyasından silmek için büyük bir gururun, kibrin içine girmişlerdi. Peki yirmi yıl sonra ne oldu? yirmi yıl sonra zillet içerisinde Muhammed aleyhissalatu vesselama boyun eğdiler. Hatırlayın. Şimdi intikam alma günü değil miydi? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem mücahitlere emretse kılıçlarının keskin taraflarıyla Kureyş müşriklerini doğratmaz mıydı? Mekke'yi kan götürmez miydi? Ama Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onları bir araya topladı ve dedi ki sizinle benim aramızdaki durum Yusuf aleyhisselam ile kardeşleri arasındaki durum gibidir dedi. Allahu Ekber. Sizi de azat ediyorum dedi. Sizi salıyorum dedi. Şimdi soruyorum aziz dostum. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin kendisini yaralayan, hicveden, ashabını şehit eden, esir alan, mallarına el koyan kavme olan merhameti nerede? Yahu bize selam veren, hal hatırımızı soran, yere düştüğümüzde elimizden kaldıran, yeri geldi mi belki tavırlarıyla bize nasihat eden ama kendilerini beğenmediğimiz insanlara karşı merhametimiz nerede? Aziz dostlar, Suudi Arabistan'da iki gözü ama olan, doğuştan ama, iki gözü ama olan bir alim yılda bir defa davet çalışması için Avrupa ülkelerine gidermiş. Yılda bir defa. Öyle senin ve benim gibi de gittiği ülkenin Müslümanlarından bankasına para yatırtılarak yapılan bir davet çalışması değil. Bir yıl boyunca parasını biriktirir, ondan sonra Avrupa ülkelerini ziyaret edermiş. Bir gün davet için Avrupa'ya gittiğinde bir Müslümanla bir haftalığına bir araç kiralıyor. Ne olur şu anlatacağım kısa, iyi dinleyin kardeşler. Bir haftalığına bir araç kiralıyor. Kendisini çağırdıkları mescide giderken bir anda, hani kendisi amadır ama Allahu Teala demek ki işitme yeteneklerini çok geliştirmiş elhamdülillah. Bir anda ağlayan bir kadının sesini duyuyor. Şoför Müslümana yöneliyor. Diyor ki bu diyor ses diyor nereden geliyor diyor. Bu ağlayan kadın diyor neyin nesidir? Diyor ki ey şeyh diyor sen bunlara diyor aldırış etme diyor. Bunlar barlarda içip sonra da sokağın bir kenarında ağlayan diyor kadınlardan başkası değildir diyor. Anladınız mı mevzu işini kardeşler? Vallahi ben benim sokağımda böyle bir şey görmedim. Benim caddemde, mahallemde de böyle bir kadın görmedim bir kere haricinde. Ama dikkat edin bakın kardeşler.
İçen, bardan çıkıp duvarın dibine sızan, feryat ederek ağlayan bir kadının sesini işiten bu alim arabayı durdurdur, kadının yanına kadar gider, başında durur, oh olsun demez. Allah'tan buldun demez. Sana kaç defa belki tebliğ ulaşmıştır demez. Sen kafir oğlu kafirsin demez. Şeytanla seni baş başa demez. Ne yapar biliyor musun aziz dostum? O Arapların üzerine giydiği böyle ince bir tülbent var ya, beyaz, uzun. Onu böyle üzerinden çıkar o ama kadın, ama adam o kadının üzerine bırakır üşümesin diye. Sonra çıkar gider. Nasihat yok, anlatmak yok, kınamak hiç yok. Ondan sonra mescide gider. Ertesi gün bakın kardeşler, ertesi gün aynı mescitte sohbet yaparken bir kadın içeri girer. Dün gece Mesih İsa'nın bana gönderdiği adam diyor hanginizdir? İsa Aleyhisselam'ın diyor bana gönderdiği adam diyor hanginiz diyor. O şeyh elini kaldırıyor. Diyor benim diyor. Ama diyor beni diyor İsa değil diyor Aleyhisselam. Allah diyor gönderdi diyor. Sonra nasihat ediyor. Peki ne oluyor biliyor musun? O Hristiyan mıdır? Ateist midir? Allah alemlerin Rabbi olan Allah'a savaş mı açmıştır? Ben onu bilmem ama o kadın takva ve iffet elbisesini giyerek Müslümanların saflarının içerisine karışıyor. Elhamdülillah. Aziz dostum, insanlar iyiliklerin esiridir. Kendilerinden görülecek olan merhamete mahkum olur insanlar. İstedikleri kadar düşman gözüksünler. İstedikleri kadar size hasım kesilsinler. Göstereceğiniz dilinizle, gözünüzle, ellerinizle, hal ve hareketlerinizle göstereceğiniz merhamete esir olmak zorundadırlar. Her ya da geç.